Bugünkü videomuzda biraz terimsel ilerleyeceğiz. Bazı öğrenmemiz gereken durumlar, konular var. Tabi grafik üzerinde gözlemleyeceğiz. Yani hangi yapı, hangi terim neyi ifade ediyor. Bir iki video öncesinde anlattığım o 4-5 tane başlığı burada artık inceleyeceğiz. Zaten bu videoyu bölmemek için hafta içi gönderi atmadım. Direkt olarak tek bir videoda bu terimleri görelim ki hem dönüp bakıldığında çok daha kolay bulunabilir bir video olsun, hem de tek videodan bunlar çıkarılabilsin. Çünkü önümüzdeki videolarda grafik üzerinde artık bu öğrendiklerimizi de her zaman incelemeye başlayacağız. Belki 6-7 video öncesinde Consequent Encroachment diye bir şey öğrenmiştik. Orada hatta FVG yapılarında da bakmıştık. Fiyatın belli bir dengesizliğin ya da alım satım arasındaki eşitsizliğin orta noktasına gelmesi durumuydu. Tabii ki bu videoda Consequent Encroachment'ı geliştireceğiz. Ne demiştik geçmiş videoda? Özellikle yüksek periyotta da bizim için önemli bir BSL, önemli bir FVG noktası. 15 dakika Chicago vadelerini incelerken yine içeride önemli bir noktaya denk gelirse ve burası sweeplenirse, yani temizlenirse ters yöne tekrar bir emaredir demiştik. İşte o yüksek periyotlardan bir tanesi aslında haftalık. Orada 4 saatlikten de bahsetmiştik ama Consequent Encroachment dediğimiz yapı bizim haftalıkta işimize yarayacak bir yapı. Şimdi nedir bu? Bunu bir inceleyelim. Çıkıyorum haftalığa, yine Chicago vadelerindeyim. Arkadaşlar siz grafik üzerinde haftalıkta diyelim ki uzunca bir iğne buldunuz. Yani haftalık kapanış gerçekleşti ve gövde iğneden uzak bir noktada kendini kapattı. Burada bizim consequent dediğimiz, her defasında uzatmayacağım kelimeyi, CE diyeceğim. CE dediğimiz yapı şu şekilde karşımıza çıkıyor. Mesela burada haftalık bir gövde mumumuz var ve iğnesi uzun kalmış. Kapanış bu şekilde gerçekleşmiş. Gövdesinden iğnenin ucuna kadar işaretlediğim zaman fiyat daha sonraki hafta bu gövde ve iğne arasındaki dengesizlik noktasını, yani aslında likidite noktasını hedeflemek isteyebilir. Bu noktalara Huddleston özellikle mıknatıs görevi görebilir şeklinde bir yorumlama yapıyor. Bizim için de bu çizimi attığımız anda, ki dikdörtgenin orta noktasını çizmeyi göstermiştim daha önce. Attığımız anda bir sonraki hafta açıldığında bu orta noktaya bir mıknatıs görevi gözlemleyebiliriz. Bizler zaten 15 dakikaya 1 dakika şeklinde multi-time trade ettiğimiz için ICT konseptinde inip yine kendi analizlerimizde çıkarımlar yaparken haftalıktaki bu orta noktayı da burada işaretleyip 15 dakikada yine göz önüne alabiliriz. Yani ne olur? Bir Judas olur, işte aşağı tersinde bir priming olur.
Displacement'ı gözlemleriz. Bias belirliyoruz ya, 2 güçlendirmeli, 3 güçlendirmeli, bazen 4'e 5'e çıkarıyoruz. İşte aynı zamanda böyle bir CE noktamız varsa bias'ımıza çok daha güçlü bir destek olacaktır. Çünkü bu haftalık grafikte sağlam bir mıknatıs noktasıdır. Yüksek periyot olduğu için eliniz güçlenir. Keza burada da uzun bir iğne var. Bakın gövdeden iğnenin en ucuna kadar atıyorum. Sildim bir önceki çizdiğimizi. Yine fiyat oyalanmış ve bir noktada buraya çekilmiş. Yani burada bir mıknatıs görevi görmüş. Sonra daha sonrasında burayı kırmış ama en azından bu hafta kapanışında bu orta noktaya kadar gelmiş. Tabii ki bunu aşağılara da çizebilirsiniz. Yani her iğne gövde arası sizin için bir dengesizlik, bir likidite noktası olacak. Ama her defasında tam orta noktasına gelecek diye bir şey yok. Bu çizimde bir kere gelmiş, ilk çizimimizde geldi. Ancak orayı ihlal de edebilir veya gelmeyebilir. Biz kendi bias'ımızı güçlendirirken buna bakacağız. Bakın burada da tam orta noktaya çok hafif bir geçiş var. Gelmiş ve tekrar gövde yukarı gitmiş. Burası bizim için yüksek bir yüzdelik. Baktığınız zaman %5. Biz 15 dakikada güzel bir bias belirliyoruz. 1 dakikada zaten çok hızlı bir işlem alıp çıkıyoruz. Bu da ek bir emare olur. Nasıl? Bu bir haftalık mum içerisinde biz 5 tane seans göreceğiz. Hadi Jagged yapılarından dolayı pazartesi günü giriş yapmadık. Elimize salı, çarşamba, perşembe, cuma kalıyor. Bu seansların herhangi birinde bulacağımız o küçük periyotta incelediğimiz bütün yapılar bias'ımızı güçlendirirken aynı zamanda evet benim zaten CE noktam short'taydı. Burada 15 dakikada çok fazla NDOC, NWOC yapıları da birikmiş. Hani kümelenmeyi işlemiştik ya, birçok dengesizlik noktası aynı bölgede kümeleniyordu. Hepsi short ifade ettiğinde ben artık güzel bir pozisyon arayışına aşağı yönlü bakmaya başlıyorum. Mesela burada tekrar bir çizim yapalım. Bakın burası da orta noktaya kadar çekilme var. Daha sonrasında yukarıda kapatıyor. Yani bu çekilmeden sonraki kapanış, bunun arası %6,5'luk bir marj bizim için 1 dakikada %1, %1,5'lar zaten kaldıraçlı işlem aldığımız için küçük periyotta çok güzel rakamlar olduğundan bu tarz bir yakalama ya da en azından bias'ımızı güçlendirme trade disiplinimizi bir adım öteye taşıyacaktır. Bunu unutmuyoruz. Bakın yine uzun bir iğne bırakılmış ve tam orta noktasına kadar mıknatıs gibi çekilen bir fiyat hareketi var 2 hafta sonrasında. O zaman biz yakın CE noktalarını işaretleyeceğiz. Mesela bugün pazar, bu mum kapandığında haftalıkta biz bunu bu şekilde işaretleyip bu orta noktasını çizeceğiz ve daha sonraki analizlerimizde bize destek olacak. Özellikle fiyat buraya yaklaştığında, çünkü 15 dakikaya indiğinizde burada birden fazla hikaye söz konusu. Bu hikayeleri anlamak için küçük periyoda iniyoruz. Buraya yaklaşması bizim için zaman alabilir. Az önce 2 hafta demiştik.
Bu orta noktalara CE, yani tekrar ediyorum Consequent Encroachment diyeceğiz. Bizim bias'ımıza destek olacak. Hani bir videomuzda Huddleston'ın pazartesilerinden uzak durmak istediğini, daha çok salı, çarşamba, perşembe, cuma seanslarını kontrol ettiğini, çünkü pazartesi daha jagged yapıları yani testere yapılarının söz konusu olması haftanın ilk açılış günü sebebiyle manipülatif bir gün olmasından dolayı uzak durduğunu anlatmıştık Huddleston'ın trade ederken. Aynı zamanda yine uzak durduğu ikinci bir yapı var. Long in the tooth diye geçiyor. Bunu yazdırmayacağım ekrana çünkü long in the tooth diyerek herhangi bir kaynak bulamıyorsunuz. Huddleston bazı videolarında çok arada geçiriyor bu cümleyi ve bunu direkt olarak kendi başına arattığınızda bir farklı videodan ek destek alamıyorsunuz. O yüzden direkt Spike diyeceğim arkadaşlar. Spike olarak da geçiyor. Akıllı para konsept eğitimimizi alanlar bilirler. Spike top bottom'ları çok detaylı incelemiştik. Şimdi Spike'ların Huddleston'ın ağzından anlattığı şu şekilde. Yine uzunca bir iğne zaten bizim için Spike ifade ediyor. Ancak özellikle seans açıldıktan sonraki ilk zamanlardan bahsediyoruz. Yani ilk yarım saat, bir saat içerisinde. Seans ne zaman açılıyor? New York'ta 8.30, bizim için 7 saat sonrası 3.30 oluyor. 3.30'da açıldıktan sonraki yakın süreçte uzunca bir iğne varsa, bu yine küçük periyotta 1 dakikada, hatta bazen o saniyeliklerde de inceliyor ama ben burada dakikalık inceliyorum çünkü saniyelik grafiğe geçmeniz için yine TradingView'dan yüksek bir paket almanız gerekiyor. Şimdi burada uzunca bir iğne bıraktığı anda ve özellikle bu iğneden önce baskı varsa bir bölgeye, işte buralardan da uzak durduğunu söylüyor Huddleston. Çünkü bu uzun spike fiyat baskısının ardından geliyorsa ters yöne fiyat sıkışması olur. Yani ters yöne kendini kaldıramayan bir tahtayla karşılaşırız ve burada manipülasyonlar işin içine girer. Bu uzun spike aslında manuel bir durum değildir. Mümkün mertebe bütün likiditelerin temizlenmesi üzerine botun sürekli bir yukarı bir aşağı hareket etmeye başlamadan önceki yaptığı bir eylemdir, bir harekettir şeklinde yorumluyor. Bu iğneyi sert bir baskıdan sonra gözlemliyorsanız, fakat uzun olacak arkadaşlar. Yani mesela şuradaki iğne kabul değil, bu değil. Gerçekten gözünüze batan bir spike nokta belirleyeceksiniz. Yukarı ya da aşağı fark etmiyor. Bunu belirlediğinizde sert baskıdan sonraki bu iğne sonrasında bir testere sürecini başlatabilir. Bu noktalarda da ben uzak durup tahtayı incelerim, ders niteliğinde sadece gözlemlerim diyor Huddleston bizzat kendisi. Bakın burada da yukarı yönlü bir sıkışma, yani fiyat yukarı atamıyor kendini. Sürekli aşağı yukarı aşağı yukarı, nereden baksanız böyle belli bir akümülasyon neredeyse sürecinde iki taraflı likidite temizliklerine başlıyor. Bu tarz yapılardansa ben smooth yapıları tercih ederim diyor.
Bizler smooth yapıları 15 dakikada zaten bildiğimiz, gözlemlediğimiz bilgilerle bir işte Judas'la, bir sweep'le, ardından işte relatiflerle, primingle, spoolingle vesaire gözlemleyip güzelce pozisyon alabiliriz. Smooth nedir? Daha iğnelerin uzun olmadığı, yani gövdelerin kendini doldurarak ilerleyebildiği, daha az iğne yapılarının gözlemlendiği, yani grafiğin daha akıcı olduğu noktalar smooth oluyor. Diğer türlü spike'lar çok fazlaysa veya çok uzun bir spike varsa bu noktada uzak kalınıyor grafikten. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi gelelim Three Indians, Three Drives dediğimiz yapıya. Burada Huddleston'ın özellikle anlattığı ek bir yapı var. Normalde Three Indians dediğimiz 3 bacaklı itki hareketinden geçiyor arkadaşlar. Şimdi detaylı anlatacağım onu. Yani şu şekilde yukarı ya da aşağı yönü. Ben şu an yukarıyı çiziyorum. Bir dalga, iki dalga, üç dalga şeklinde yorumlanan bir yapı. Biz hatta bunu klasikte Wolf'lerle falan özdeşleştiriyoruz, değil mi? İçeride hatta MSB'den sonra katıla da anlattık, SMC'ye de anlattık. Çok güzel QML paternlerle destekliyoruz. İnanılmaz güçlendiriyoruz bazı yapıları. Şimdi 3 itki gördüğümüz zaman Three Indians diyebileceğiz ama şu şekilde. Siz bunu özellikle YouTube'da başka kaynaklardan da destek için araştırdığınızda her noktaya Three Indians dendiğini göreceksiniz. Bu hatalı. Yani burada 1, 2, 3 itki var. Tamam, burası Three Indians, artık dönüş bekleyeceğiz. Bu yanlış. Huddleston özellikle şunu belirtiyor. Siz 3 tane itki gözlemleyeceksiniz ama mümkün mertebe son itki en güçlü itki olacak diyor. Yani en agresifi olacak. Bunun arkasındaki mantığı anlatacağım. Önce burası niye olmuyor? Çünkü bütün itkiler benzer ve son itki hiç de güçlü değil. Ama bütün farklı kaynaklar her bu tarz 3 itkiye Three Indians demiş. Uzak durun arkadaşlar. Şimdi güçlü bir sert yükselişin amacı şu. Genelde retail money, yani perakende para yükseliş yapısının başında zaten bir inanca giremez veya analizle destekleyemez bunu. Burada akıllı para malı hızlı bir şekilde kaldırmak isteyebilir veya henüz bir MSB oluşturmamış olabilir. Bir şekilde bu ilk itki bacağı genel anlamda kaçar. Ardından ikincisi geldiğinde gerek MSB gerek Break of Structure'la birlikte yavaş yavaş inanç gelir ama üçüncü itki geldiği zaman en çok alım yapılan nokta bu şekilde oluyormuş. Yani perakende paranın en çok mala girmeyi sevdiği yer en agresif üçüncü itkideki yükseliş yeri oluyormuş ki bu aslında Huddleston'ın bizzat ters yöne pozisyon aradığı bacak arkadaşlar, alım yapmaktansa. Yani biz küçük yatırımcılar perakende para alım yapmaya girdiğimizde, bir şeye güvendiğimizde aslında profesyonel yatırımcılar Traderlar veya akıllı para burada dağıtıma başlıyor. Yani distribüsyona başlıyor, ters yönlü pozisyon arayışına. Üçüncü itkinin en güçlü olma sebeplerinden biri buydu. Yani perakende paranın artık son bacakta içeri girmeye çalışması, gerek kaldıraçlı gerek spot. Şimdi biz bu üçüncü bacağı gördükten sonra özellikle içeride bir liquidity void, bu liquidity void'den sonra sert bir kaçış ya da içeride internal'da, iç yapılarda market structure break gözlemlediğimizde, yani şu şekilde geldi ve buradan bir MSB geldi. Bunların hepsini dediğim gibi önümüzdeki videolarda tek tek inceleyeceğiz. Ben burada terimleri açıklamaya çalışıyorum. Kesinlikle videoda kalın çünkü hepsini bilmeniz gerekecek. Bu geldiği zaman biz artık bir FVG noktası da gözlemliyorsak, bakın önemli, MSB ve FVG noktası gözlemliyorsak işte bu üçüncü itkiden ters yöne pozisyon arayışına giriyoruz. Bu da bizim için Three Indians'ın son itkisinin aslında terse pozisyon arayışı yapmamız gereken itki olduğunu söylüyor. Bunu güçlendirmek için hacim kontrolü ve bu bacağın diğer dalgalardan daha uzun olduğunu kontrol edeceğiz. En nihayetinde daha sonrasında internal'da diyelim ki 3 itkiyi 15 dakikada bulduk. İçeri girip son itkide 1 dakikada MSB arayışları veya 3 dakikada MSB arayışları, aynı zamanda FVG ile birlikte bu pozisyonun bir noktada artık short'a dönmesini bekleyerek işlem şansı arayacağız. Tabii ki bu işlem şansını ararken sadece 3 itki var. Burası Three Indians, işte internal'a inelim, küçük periyotta hadi ters yöne açılışlar yapalım değil. Buradaki desteğimizi biz mesela ne yapabiliriz ki çok güzel tahta okumalar yapacağız bununla. Buranın bir priming olduğunu gözlemleyebiliriz. Buranın Tokyo'nun tepesi veya dibi olduğunu gözlemleyebiliriz. Judas olduğunu gözlemleyebiliriz. Bakın London Keyzone'da gelmesi çok güzel olabilir. Ardından FVG bıraktığı zaman New York açıldığında görece eşit dipleri bulduktan sonra yukarı doğru bir displacement, yani şurası FVG olacak belki. Bu displacement hareketinden sonra aşağı yönlü pozisyonlar, yani biz zaten hali hazırda bildiklerimize bunu ekleyip çok güçlü bir pozisyon şansı arayacağız. Hatta belki Silver Bullet bile bunun içerisine dahil olabilecek. Niye bunu söylüyorum? Çünkü biz Silver Bullet öğrendiğimizde gümüş kurşunu, orada da kesinlikle FVG yapısı gerekiyordu. Sadece belli saat aralıkları önemliydi. Bakın, öğrendiğimiz her şeyi iç içe kullanmak için şansımız, fırsatımız var. Bunu unutmuyoruz. Bu şekilde 3 itki adında, yani Three Drives, Three Indians diye geçiyor. Bunu gözlemleyeceğiz. Yapı dediğim gibi 3. itkinin güçlü olduğu bir yapı. Çok da üzerine anlatacak bir şey yok. Internal'da düşük periyotta FVG, MSB, özür dilerim MSB sonra FVG ve ardından ters yönlü pozisyon şansı. Yani aslında bunu tahta üzerinde okuduğumuzda biz şunu yapmış olacağız. Herkes pozisyona girerken biz onların likiditesini alıp short yönlü gidişe odaklanacağız. Çünkü akıllı paranın kanatlarının altında kazanç sağlamak istiyoruz. Asla piyasaya karşı hareket etmek istemiyoruz. Şimdi ICT'nin önemli vurguladığı, yani herhangi bir yapıyı anlatırken konu ne olursa olsun defalarca kere vurguladığı şey pozisyon yönetimi. Bunu biz akıllı para konsept eğitiminde de çok vurguladık ki hatta en uzun videolarımızdan biri pozisyon yönetimi zaten. Kaldıraçlı pozisyon yönetimi de var içinde. Arkadaşlar şimdi bu piyasanın yani %90'ı gerçekten sizin psikolojinizden geçiyor. Bu psikoloji içerisinde pozisyon yönetimi, disiplin ve dirayet içeriyor. Ben burada tabii ki işin bu teorik kısmına girmeden direkt Huddleston'ın ağzından şunu söyleyeceğim. En büyük yapılan hatalardan biri ki bunu yenmek zaman alıyor. Bir yapı yakaladığınızda bias belirledin o veya bu konuyla kasanın güçlü bir çoğunluğuyla pozisyona başlıyor olman. Bakın bu en büyük streslerden biri. Bu bir. İkincisi, Huddleston bizzatihi söylüyor. Diyor ki herhangi bir retracement hareketinde, yani geri çekiliş hareketinde sen bütün kasanla işleme girdiğin için ciddi zarar edebilirsin diyor. Yani şuradan short açtığını varsayıyorum. Ciddi zarar edebilirsin stop olduğunda ya da geri çekilmede ciddi stres olabilir, pozisyonu yönetemeyebilirsin diyor. Bu zaten Huddleston'a ait bir şey değil. Aslında bu piyasaya ait bir şey. Bizler mümkün mertebe kasamızı bölerek pozisyon almalıyız. Yani önemli olan dip toplamda bir şeyleri büyütebilmek. Huddleston'ın tabii kendi ağzından şöyle bir yapısı var. Pyramiding dedi. Yani piramit sistemi kullanma. Nasıl? Belirlediniz, analizinizi yaptınız, her şey çok güzel. Artık pozisyon şansı arıyorsunuz bir geri çekilmede. Diyelim ki işte burada bir yükseliş vardı. Geldi, kırdı, MSB oluştu. Artık geri çekilmede şu noktadan pozisyon almak istiyorsunuz. Bir adetle başlayın diyor işleme. Pyramiding dediğimiz bu. Yani diyelim ki senin 10 adedin var, 10 kurşunun var elinde. Bir adetle işleminize başlayın. Daha sonra bias'ınızı, yani price delivery dediğimiz fiyatın teslimatının gideceğini tahmin ettiğiniz yöne kadar düşüşlerde ek analizlerle ek kurşunlar eklenebilir. Pyramiding dediğimiz yapı bu. Bütün kasayla girip de içeride saç beyazlatmaya gerek yok. Sizler bir kurşunla, iki kurşunla girip daha sonraki bütün desteklerde, ki burada işin içine fiyat aksiyonu da giriyor kesinlikle ve kesinlikle, burada eklemeler yaparak pozisyonunuzu büyütebilir ve bir noktaya geldiğinizde, ki önceki videolarda söylemiştik, özellikle pozisyon %50'si, yani sizin TP noktanızın yarısına kadar bir ilerleyiş varsa artık eklediğiniz kurşunları yavaş yavaş en başta eklediğinizden başlayarak dışarı atmaya başlıyorsunuz. Pozisyonunuzu küçültmeye başlıyorsunuz. Karları kenara alıyorsunuz. Bu en güzel işlem alabileceğiniz yapıdır. Bunu unutmayın. Birincisi, küçük bir kurşunla, az sayıda bir kurşunla girdiğiniz için stopunuzu esnetebilirsiniz. Rahatsız etmez sizi. Yani buradaki bütün yapının üzerine koyduğunuzu varsayalım. İkincisi, düşüş gerçekleştikçe ekstra ekleme şansınız olacağı için pozisyon ürkütmez veya ah be keşke hepsiyle girseydim gibi bir psikolojide olmazsınız.
Üçüncüsü, pozisyon yarısına kadar geldikten sonra ilk eklediğiniz, yani ilk giriş yaptığınız kurşundan itibaren satışlara başlayıp kar elde edersiniz. Bu anlatması belki 3 dakika, 2-3 dakika ama uygulaması gerçekten çok uzun olabiliyor. Çünkü zaten bu piyasanın en büyük konularından biridir arkadaşlar. Huddleston da bunu tekrar ediyor. Kendi piramiding sistemi tam olarak bu. Şimdi Fog of War diye bir yapı var. Yazacağım, yine ekrana yazdıracağım. Fog of War savaş sisi şeklinde Türkçesi. Tabi bu şekilde bir kaynak bulamazsınız. Fog of War yapıları yine ICT'nin uzak durmak istediği yapılar. Nedir? Hani biz pazartesine jagged demiştik. Yani olabildiğince işte testere durumu, olabildiğince yönü belirsiz bir şekilde sert hareketlerin olduğu. Mesela yön belirsizse, yön belirsiz ne demek bizim için? Öncelikle mesela bir Judas yoksa, yani başlangıçta her şeyden önce bunu bulamıyorsak, işte New York açıldı, hadi Judas yok ama ben yine bir pozisyon şansı arayayım dediğinizde görece eşit tepe dipler yoksa ve en önemlisi, buraya çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Piyasa açıldıktan sonra ilk yarım saat içerisinde bir net displacement hareketi yoksa burası Fog of War, yani savaş sisinin olduğu bir bölge. Bu noktada da pozisyondan uzak duruyor. Huddleston bizzat kenardan sadece tahtayı izliyor. Çünkü yine iki taraflı likidite temizliğinin geleceğine inandığı için pozisyonlara yüklenmiyor. O yüzden biz bias'ımızı 3 katlı 4 katlı güçlendirmeden, yani aslında bariz görmek istediğimizi görmeden işleme girmeye çalışmıyoruz. Mesela ben geçen bir işlem almıştım, son işlemim. Bir Judas yapısı yoktu. Ancak initial'ları belirledim. BSL'yi, SSL'yi belirledim. Daha sonrasında short term likidite de yoktu. Spooling de yoktu. Ben sadece görece eşit tepe dipleri gözlemleyip hadi bir deneyeyim şansımı dedim. Biraz o gün işlem almak istediğim için ama kasamın inanılmaz küçük bir parçasıyla, yani komple gitse işlem hiç umurumda olmayacak bir parçasıyla sadece işlem alma güdümü giderebilmek için yaptım bunu ve pozisyonda gelmedi. Yani bunun gelmemesi tamamen piyasanın zaten en baştan ben sana hiçbir şekilde emare vermedim ki sen niye pozisyona girmeye çalışıyorsun demesiyle birebir aynı bir durum. Hata benimdi ama dediğim gibi bu hatanın da gerçekleşebileceğini en baştan düşündüğüm için pozisyonumu kasamın çok çok küçük bir kısmıyla alarak sadece kendimi tatmin etmiş oldum. Şimdi birçok uzak durmaya çalıştığı yapılar var diye sürekli tekrarlıyoruz ama tek yönlü parabolik yapılar arkadaşlar Huddleston'ın en çok çekindiği bacaklardan bir tanesi. Ne demek bu? Tek yönlü parabolik yapı hiçbir retracement hareketi olmadan tıpkı burada gördüğünüz gibi sert bir yükselişin olması. Burası tabii ki Tokyo seansı içinde bizi ilgilendirmiyor ama Bizi ilgilendiren noktalarda bunu gözlemliyor olmamız. Bu spooling ile asla karıştırılmasın. Spooling, breakout avcılarını oyundan çıkarmak için yapılmış bir hareket. Bu bildiğiniz uzunca bir bacağın sıfır retracement'la tek bir yöne doğru hareket ediyor olması. Bu noktalardan kesinlikle uzak duruyor. Çünkü herhangi bir retracement olmaması, yani geri çekilmeyle dengesizliklerin dolmaması ve hiçbir küçücük bir bacakla bile ters yön hareket olmaması burada bizler için tehlikeli, riskli bir durum oluşturabilir. Yön tayini yapmakta zorlanabiliriz. Bir oyun başlangıcı, bir ekspansiyon başlangıcı gerçekleşiyor olabilir. Kesinlikle uzak duruyoruz. Şimdi daha öncesinde TGIF yapıları görmüştük. Thanks God It's Friday diye çevirmiştik. Hani çok şükür bugün cuma şeklinde bir Türkçesi vardı. Neydi Thanks God It's Friday? Cuma gününe kadar belli bir yükseliş varsa cuma günü artık o yükselişin geçmişinde kalan, yani o ekspansiyon bacağında kalan şöyle bir yükselişin dengesizliklerini cuma günü almak isteyebilir, geri gelebilir, almıyorsa pazartesine aktarır demiştik, değil mi? Şimdi özellikle bu noktada haftalık muma çıkabilirsin şeklinde bir yorumu var Huddleston'ın. Yani sen bütün seansı tabii ki 15 dakikada takip edebilirsin ama özellikle haftalıkta güçlü bir kapanış gerçekleştiğinde, yani yukarı yönlü bir kapanış gerçekleştiğinde ve mumu, hani mum formasyonlarından bilirsiniz, gövdesi geniş, iğneleri ince ise güçlü bir mumdur bu. Yani zaten 15 dakikaya da inseniz mesela şu 23 Haziran haftası, yani 23 Haziran'la 30 Haziran arasındaki şu mum mesela güçlü bir yükselişin olduğu mum, değil mi? Burası haftalık bir mum. Yükseliş %10 bir hafta içerisinde. İşte bu tarz güçlü mumlar görüyorsanız diyor ki bunu yine söylüyorum, seans içinde de kontrol edebilirsiniz. Ve cuma günü de dahilse buna, yani mümkün mertebe bu hafta böyle kapanacak. Cuma günü dahil olmak zorunda zaten. Pazartesi günü o en başta söylediğimiz TGIF pazartesiye kayabilir dediğimiz yapı %20-30 civarında bir retracement yapabilir diyor. Kafanız şu şekilde karışmasın. Hocam yükseliş %10 nereye %20-30 düşecek? Mumun %20-30 arkadaşlar. Bu çok önemli. Lütfen detayları atlamayalım. Yoksa her şey yanlış olur. Bu mumun %20-30'luk kısmı, yani 3'te 1'i 5'te 1'i arasında bir geri çekilme olmalı diyor. Bakın burada %10'luk bir yükseliş vardı. Geri çekilmeye bakın %3.3, yani tam 3'te 1'i. Bu %10'luk yükselişin tam 3'te 1'i kadar bir çekilme güçlü bir mumdan sonra görebilirsin. Bu güçlü mumdan sonra %2.8, bakın %20 ile %30 arasında bir barem demiştik. Yine bir geri çekilme var. Bu TGIF yapılarını çok güzel kullanacağız, merak etmeyin. Ama haftalıkta gözlemledikten sonra, yani bu haftalık kapandı. Kapandıktan sonra ben bu geri çekilmeler için Bias'ımı güçlendirerek pozisyon şansı arayabilirim pazartesi bu geri çekilmede. Hocam Jagged yapıları pazartesinden uzak durmaya çalışıyorduk. Evet, eğer testereli bir yapıysa ve herhangi bir emare vermiyorsa uzak duruyoruz. Ama veriyorsa Judas'ımızı, spooling'imi, priming'imizi, displacement'ımızı biz bunu da destekliyoruz. Bakın yine çok güçlü bir mum 21 Nisan haftası. Bu mumun yükselişi %14 olmuş, çok güçlü. Geri çekilmesi %3,5, yani 4'te 1'i 5'te 1'i gibi bir oran gördüğünüz gibi. Bunları hep analizlerimize ekleyeceğiz arkadaşlar, unutmuyoruz. Videomuz biraz uzun oldu ama en önemli videolardan da bir tanesi. Çünkü bizim şu ana kadar kullandığımız yapıları daha da güçlendirecek ek emareleri sizlerle gözlemlemiş olduk ve bunları aslında her zaman incelemelerimize katacağız. Yani önemli olan burada arkadaşlar işte şöyle 3 tane itki var, bu oluyorsa şuraya gider gibi bir düşünce yapısı değil. Önemli olan piyasayı anlayabilmek. Çünkü siz burayı anlayabildiğinizde zaten pozisyon alabiliyorsunuz. Bunun için de analiz yapmaya çalışıyorsunuz. İşte bugün öğrendiklerimiz çok daha anlamaya yönelik taraflarda ve bunların hepsi de bir bir disiplinimize eklenecek. Oynatma listesinden zaten sırayla ilerliyoruz. Yoksa bu videolar sizin için hiçbir şey ifade etmez. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyen, profesyonel trader olmak isteyen, ICT trading'i kendi disiplinine uygulamak isteyen ve eminim ki başarılı olacak bütün trader arkadaşlarımıza şimdiden de bol kazançlar diliyorum. Daha güzel şeyler öğrenip tahtalar okuyacağız. Hatta bazı haftalarda canlı trade'lerin videolarını da buraya ekleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.